Katmerli beyaz boylu. Çok taze.
Ee, bu hafta Anneler Günümüz, Anneler Haftası. Ee, biraz yoğunluğumuz var. Ee, çiçek sayılarımızda artışlar var. Normalde koli bazında Yalova şubemizde e, altmış yüz koli satarken bu hafta iki yüz iki yüz elli kolilere yakın satışımız oluyor. Adet olarak da altmış bin dala yakın bir çiçek satışımız olacak. Ee, çiçeklerimizde rağbet olarak e, kırmızı gül, işte renkli güller, lilyum, celbera bunlara e, rağbet oluyor. E, çiçeklerimizde bizim mezatımız, yani mezat şeklinde satılan çiçeklerde herhangi bir fiyat bilgisi vermek, vermek biraz e, yanlış olur. E, fiyatlarımız e, müşterileri kendi müşterilerimiz kendileri ayarlıyor. Banttan çıkış yapıldıktan sonra çiçek fiyat, çiçeklerimiz e, müşterimiz önündeki tuşlara bastığı zaman fiyatlar otomatik olarak yükselip e, müşterilerimiz kendi aralarında bir rekabete girmiş oluyor. E, müşterilerimiz sadece Yalova'dan değil, e, il dışından da müşterilerimiz gelebiliyor. E, İstanbul, e, Kocaeli, İzmit, e, Sakarya buralardan gelen müşterilerimiz bizim buradan Yalova'dan çiçeklerini alıp e, kendi illerinde satışlarını yapabiliyorlar. Özel günlerimizde bizim satışlarımız artıyor. Örneğin Sevgililer Günü, Anneler Günü, e, bugünlerde atış, a, satışlarımız artıyor. Anneler Günü haftası olduğu için e, güllerimize biraz rağbet arttı. E, renkli güllerimiz falan bunlara rağbet arttı. E, güllerimiz genelde bu dönemde Yalova, Yalova'da da üretiliyor. Fakat daha çok İzmir ve Mersin tarafından güllerimiz geliyor.
Onlar antoryum bence abi.
Ben bugün abi şey ya, Bursa'ya gittim geldim bir sefer.
Abi erken başlayalım ki Görkem. Çünkü millet var zaten. Ben yarın nasıl görmem gerekiyor.
Tertemiz. Sarı devam ediyor beyler. Dolgun sarı. İki demek. Aynı kalite bakın. Tertemiz. Sondan bir önce sarısı. Son kalemi çift renk beyler. Çift renk. Kırmızısı geliyor. Devam ediyor. Leke bulana ödül var. İki demek. Makito beyaz çok iyi. Temiz düzgün mal beyler. Yerli mal.